Sevgili dostlar, her zamanki gibi bir düşünelim. Acaba en önemli uzvumuz hangisidir? Bedenimizi oluşturan her uzvumuzun kendine ait ve vazgeçilmez vazifeleri vardır. Her uzuv kendi bütünlüğü dışında bir de vücudumuzun bütünlüğünde önemli bir yere sahiptir. Kendimize şöyle bir soralım bakalım. Acaba bedenimde en önemli uzvum hangisi? Buna beynimiz diyebiliriz. Kalbimiz, kalbimiz de diyebiliriz. Ciğerlerimiz, midemiz, elimiz, yüzümüz, her birisi bizim için çok ama çok önemli değil mi? Peki bu uzuvlarımızın içinde önemi nereden kaynaklanıyor? Bu uzuvlarımızın önemi acaba nereden kaynaklanıyor? Varlığımızı devam ettirebilmeden mi kaynaklanıyor? Yoksa bedenimizdeki fonksiyonlarından mı? Yoksa uzuvlarla ilgili meydana gelen getirdiğimiz harikulade hadiselerden dolayı mı? Önemini biz kavrayamayabiliriz ama düşünebilir ve kendi kendimize cevabımızı verebiliriz. Kalbimizin değeri vücudumuza kan pompalayış mı sadece? Ya da vicdanımız, aşkımızın, imanımızın merkezi olmasından dolayı mı? İşte bu ve benzeri örnekleri bir hayli çoğaltabiliriz ve bu uzuvların her biriyle ilgili uzun uzun konuşabilir, altına birçok şeyler yazabiliriz. O da bizim için şu anda vücudumuza baktığımızda her bir organımız için, her bir uzvumuz için ayrı değerler ortaya koyabiliriz. Ama biz bugün öyle bir uzvumuzdan bahsedeceğiz ki biz ona kemiksiz diyeceğiz. Kemiksizden kastımız nedir acaba? Bunu kitaplarımız dil belası, dilin afetleri şeklinde ne yapmışlar? Bizlere anlatmışlar. Dilin kemiği olmadığı için demişler ve altına birçok şey söylemişler. Biz Derviş Yunus'un sözüyle başlayalım. Derviş Yunus ne diyor? Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı. Bu sözden sonra artık neyden bahsedeceğimiz anlaşılmıştır. Vücudumuzda öyle bir uzvumuz var ki o bizim birbirimize olan ilişkilerimizi temsilde yer almaktadır. O bizim birbirimizle olan ilişkilerimizin temelinde, merkezinde yer alıyor. Hani denir ya, insanlar konuşa konuşa, işte insanların konuşmasına, insanların anlaşmasına, insanların birbirleriyle iletişim kurmasına, birbirlerini sevmesini, sevgi sözlerini sarf etmesine ya da kavga etmelerine ya da birbirlerine sövmesine sebep olan uzvumuz, dilimiz bize birçok belanın ya da bize birçok hayrın getiricisi olan nedir?
Dilimizdir. Biz bugün biraz ne yapacağız? Dilimiz üzerinde sizlerle konuşacağız. İşte bizim konuşarak anlaşmamıza veya söverek kavga yapmamıza, kavga etmemize, derdimizi anlatmamıza veya başımıza dert açmamıza, sorunları çözmek aracı olarak kullanabildiğimiz gibi sorun yaratmaya da sebep olan birlik ve beraberliğimizi sağlamada veya var olan birliği bir söz ile dağıtmamıza sihirli bir söz ile karşımızdakinin gönlünü kazanabileceğimiz gibi yine bir söz ile kaim dostlukları, kadim dostlukları veya büyük aşkları kaybetmemize sebep olacak bir uzvumuz, yani dilimiz. Küçücük bir et parçası olsa bile şaheserler yaratmaya veya bizi yerin dibine batırmaya yetecek bir güce sahiptir dilimiz. Tek fonksiyonu yediğimiz şeylerin tatlı mı yoksa acı mı, ekşi mi yoksa tuzlu mu vesaire olduğunu ayırmak olmayan dilimiz, sözlerimizin kelimeye aktarılmasındaki en büyük aracımızdır. Eğer biz bu uzvumuzu yani dilimizi kontrol edebilirsek ve yerinde kullanabilirsek bizim için tam bir saadet kaynağı olacaktır. Ama kontrolsüz olarak kullanırsak bizim için sıkıntı ve dertlerin en büyük sebebi olacaktır dilimiz. Hani bir zamanlar devrin sultanı bir rüya görmüş ve rüyasını etrafındaki insanların yorumlamasını istemiş. Etrafındaki en büyük tabirciler, rüya tabircileri ya da işte kendi ilim adamları herkes gelmişler ve sultanın rüyasını dinlemişler. Sultanın rüyasını dinleyen kişi, sultanım rüyanıza göre yakın bir vakitte siz vefat edeceksiniz, tahtınıza oğlunuz geçecek. Vay öyle mi, ben vefat edeceğim, tahtıma oğlum geçecek diyen herkesin kellesi gitmiş. Onun kellesi gitmiş, bunun kellesi gitmiş. Artık civarda, şehirde hiç kimse kalmamış. Bu konuda cesaret edip de sultanın rüyasını yorumlayacak. Ondan sonra uzak diyarların birisinde kendi halinde garip bir derviş. Buna demişler ki böyle böyle bir durum var. Sultanımızı işte herkes diyor ki sultanım siz bu rüyaya göre evladınızdan önce vefat edeceksiniz. Evladınız tahtınıza, malınıza, mülkünüze oturacak, saltanatınızı o devam ettirecek şeklinde yorumluyorlar. Ve böyle yorumlayanların hepsine sultan kızıyor ve kellesini alıyor. Ona göre sen de dikkat et diyorlar. Derviş efendi de bir sıkıntı olmaz, siz rahat olun şeklinde ne yapıyor? Karşısındaki insanların uyarılarını bu şekilde savuşturuyor. Sultanın huzuruna çıkıyorlar. Sultan Rüyasını anlatıyor. Derviş Efendi rüyayı ilk defa duymuşçasına ve çok şaşırmışçasına, o maşallah sultanım ne kadar, ne kadar güzel bir rüya görmüşsünüz. Rüyanıza göre inşallah sultanım siz hiç evlat acısı görmeyeceksiniz. Sultanlığınız devam edecek. Payidar olarak sultanlığınızın sonuna kadar siz inşallah tahtınızın, tacınızın başında kalacaksınız deyince sultanın cevap çok hoşuna gitmiş. Helal olsun demiş. Herkes bunu başka yorumladı. Sen çok güzel yorumladın demiş ve Derviş Efendi'ye keseler dolusu altın vermiş. Ondan sonra Derviş Efendi'yi yolcu etmişler. Kralın adamları Derviş Efendi ile birlikte çıkarken ya demişler herkes sultana öleceğini söyledi. Evladının tahta geçeceğini söyledi ama sen sultanı evlat acısı görmeyeceğini, ölene kadar tahtının başında olacağını söyledin. Niye böyle bir yalanın içerisine girdin deyince Derviş Efendi demiş ki hayır ben bir yalan söylemedim. Benim söylediğim şey de aynıydı. Sultana evlat acısı görmeyeceksin demek ne demek? Evladından önce vefat edeceksin demektir. E, vefat edene kadar da tahtında zaten kalacak. Doğal olarak ben o insanların söylediğinden daha farklı bir şey söylemedim. O yüzden bizler ne diyoruz dostlar? Sözü ola kese savaşı, söz ola kestire başı. Yunus Emre'nin bu sözünden neyi anlıyoruz? Sözümüzü karşı tarafa öyle bir aktarmalıyız ki ağyarını mani, efradını cami. Anlatılmak isteneni gayet güzel anlatacağız. Anlatılması gerekenden fazla da bir şey söylemeyeceğiz. Yalan söylemiyoruz ama derdimizi farklı bir dille ne yapabiliyoruz? Güzelce anlatabiliyoruz. Bu yolu seçmemiz lazım. O yüzden eskiden büyüklerimiz demişler ki dil öyle bir uzuvdur ki Allah onun içinden çıkacak kelimelerden önce dilin önüne dişleri koymuş. Dişlerin önüne dudakları koymuş ki bak bir şey konuşacaksan, bir şey söyleyeceksen önce güzelce düşün. Diş kademesini bir geç, dudak kademesini bir geç, bir düşün, bin söyle diyoruz ya. Bu şekilde ağızdaki yapımızı da dilden önce diş seti, ondan sonra dudak seti olmasını buna benzetmişler. Ne diyelim? Hazreti Ali Efendimizin dediği gibi bir sözü söylemeden önce o söz benim esirimdir. Ama sözü söyledikten sonra artık ben o sözün esiriyim. Son olarak da unutmayalım ki asıl marifet doğru sözü söylemek değil. Asıl marifet doğru sözü doğru yerde, doğru zamanda, doğru şekilde ve doğru insana anlatabilmektir. Rabbim bizleri sözlerin belalarından korusun, dilin afetlerinden korusun inşallah.